Bugün sizlerle birlikte BoraLo mod inceleyeceğiz. Arkadaşlar önceki önceki videolarda ses yapmıyorum yani. Bir de montajlama süreci vardı. Başka ses falan ayarlıyordum. O yüzden <clears throat> onları şey yapmadım. Onunla uğraşmak istemediğim için böyle ses yaptım direkt. Şöyle hemen bir inşası geç. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi şuradan alalım eşyalarımızı. Şuradan, şuradan kanlı golem var arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Bunu aşağı etmek birazcık zor. Git. Boşluğa düştüm ama. Neyse, ona uğraşmıyorum şimdi. Şöyle. Anla on beş kırk beş var da. Abi sen git. Durun arkadaşlar iki dakika. Ben halledip geliyorum. Neyse arkadaşlar, kısa bir süreden sonra geldim. Ya bir türlü şey olmuyor. Neyse şununla şuraya koyayım. Neyse siz zaten hop şöyle anlayı gördünüz. Böyle anla on beş kırk beş işte. Ondan sonra şöyle Enigma. Şu. Şu Enigma. Şöyle yine baktınız işte. Bu Balman. Şöyle. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Arkadaşlar burada mob benim değildir. Şöyle. Bu da Balman'di. Şu kusursuz galiba, bakayım. Evet. Kusursuz. Şöyle. Şunu da göstereyim. Hop. Arkadaşlar bunu sonra özelliğini göstereceğim. Şimdilik atalım. Burada T R M C var. Böyle. Bunu da at. Daha doğrusu öldü de. Neyse. Burada taş adam var. Allah. Nerede o? Durun arkadaşlar, şuradan alayım hemen.
Heh. Şöyle bakın. Bunu niye böyle Spider-Man'sini yapmışlar bilmiyorum artık. Şöyle atalım. Arkadaşlar bu Great Master'da bunu Null'a benzetmişler. Null gibi olmuş. Neyse bunu at. Bu bayağı iyi bakın. Şöyle. Felon T R M C. Şunu şuradan almam lazım. Hı. Şöyle. Ben onu bütün Shadow Shadow işte anladınız siz. Hop. Şöyle. Bu neydi? Nelif. Böyle ben bunu bilmiyorum ama yapmışlar yani. Zaten ilk başta dedim mod benim değildir diye. Burada böyle değişik bir kol. Şey. Entity başka değişik işte. Değişik bir kol var yani. Şunun toprak toprağını da göstereyim. Yok. Hı. Şöyle. Ve topraksı başka bir değişik yapmışlar. Şimdi şunları bir atalım ilk önce. Hop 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 hop. Şunu düzeltelim. Evet. Şimdi geldik beyaz kılıca. Bu beyaz kılıç şöyle bir özelliği var, hemen göstereyim. Mesela yaratıcılık modda bunu kazamıyorsunuz, değil mi? Bakın. Ama bunda böyle bir özelliği var bunun. Bir de hasar falan veriyor. Arkadaşlar bir de özür dilerim. Şu Bloody Golem hala gözüküyor. Aşağı düşürdük. Bir şeyler yapmaya çalıştık yani. Şurada Kevin kol var. Bayağı gerçekçi olmuş. Bakın. Sol tarafta zaten görüyorsunuz. Sol tarafta görüyorsunuz. Bayağı gerçekçi olmuş. Burada da zaten gözüküyor. Şurada Fallen kolu var. Bunu öylesine yapmışlar herhalde. Bir özelliği yok yani bakın. Şuradan da göstereyim. Böyle.
Burada El Arcos'un asasını ya- yapmışlar. Yapmaya çalışmışlar. Şöyle. Bir şey yapmıyor yani. WhatsApp falan vermiş. Hiçbir şey yapmıyor. Burada mob picker mı? Aynen mob picker bu. Yalnız bu arkadaşlar içine almıyor maalesef. Çalışmıyor yani. Bunu yapamamışlar. Şöyle. Bu da yine şöyle film movie yapmaya falan çalışmışlar. Sadece tanıtıyorum arkadaşlar zaten söylediğim gibi. Şöyle. İndirmesini isterseniz gösterebilirim. Videoya kaç like gelirse, beş like gelirse gösteririm. Burada dört taş var. dört taş efsanesi şöyle. Hop. Şu deadlink var. Bu birazcık küçük olmuş, bir de birazcık komik olmuş. Neyse biz bunu şükredelim. Şöyle hop. Şöyle göz bloklu boya var. Kafasına takmıştı bir ara. Şöyle. Bu herhalde normal bir yumurta bakayım. Yok, El Harkos. Şöyle. Böyle konsey forması var. Yatay. Yatağın konsey forması. Şöyle bunu atalım. Bu da direkt konsey forması. Şöyle. Kıralım. Böyle Zoglin Ovi'nin mob picker içinde. Ve tam zaten onu yok. Şunu mob picker atayım. Buralar boş kalmış. Arkadaşlar bunun devamı da vardı. Böyle boyunun botu. Onları koymadım. İkinci bir video çekeceğim onun için. İsterseniz tabii ki de. Şunları da atalım.
Şöyle bunu zaten tanıttık arkadaşlar. Yanlışlıkla koymuşum. Bu White White. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok minik bir şey zaten sıradan. Bu yine kutusuz arkadaşlar. Bunu yanlışlıkla koymuşum, özür dilerim. Şöyle toprak Kevin. Gördüğünüz gibi. Tahtalı köy boyladı. Bu neymiş? Bakalım. Bini efsanesi. Şuna bakalım. Bunun içinde Kevin yapması lazım. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. Bu da gidiyor zaten direkt. Şuna bakalım. Zogilen Peak. Bu çok komik. Şöyle atalım. Şöyle. Şunu tanıtmayı unutmuşum arkadaşlar. Okazor. Böyle şeyin içinde. Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu, hemen yerlim. Şunu da tanıtmıştık zaten. Hop. Zaten gitti. Hop. Şöyle. Bunun içinde bir şey yoktu galiba. Yine sıradan bir mob picker. Özür dilerim arkadaşlar bunları koyduğum için. Bunu da zaten yapmıştık. Değişik. Evet. Lady. Bunu da at. Şöyle televizyonumuz var. Buradan kullandığı televizyonlardan gibi bir şey yapmaya çalışmışlar bir arkadaş. Şöyle film. Değişik. Böyle. Şöyle bir şey var. Herobrine bot. Bayağı hızlı koşuyor bunlar. Hop. Bir de şöyle herhalde bu Barolo'nun aynen toprak barolu hali. Bunu da tanıtmış olduk. Şöyle. Bu da bir şey değil zaten arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle. Diğer videomu izleyip izlemeyi unutmayın. Zaten izlemişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Devamını isterseniz de devamını da çekebilirim. Görüşürüz.